Maşallah bütün Mersin burada. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben Mersin'in başkanı olduğum sürece siz rahat edin. Gençleri seviyoruz.
Mersin Gençlik Festivali'ne gençlerden tam not. Eğlendik, coştuk. Bir arada olmanın tadını çıkardık. E tabi Mersin'de öğrencilere sağladığımız imkanlarla da bolca övgü aldık.
İlk kez hayatımda böyle bir yere geldim. Böyle bir etkinlik yaşandığı için çok mutluyum.
Kentbis uygulamasıyla öğrencilere verilen bir sürü iş fırsatlarıyla kesinlikle bir öğrenci şehri. Öğrencilere bu kafelerde iş imkanları verildi. Bu bizim için çok önemli.
Mersin Büyükşehir Belediyesi hem üniversite çevresinde hem e, sahil yolunda hem Bozcaada'da öğrencilere çok fazla imkan sunuyor. Özellikle otobüs olsun, ulaşım olsun, bunun tarz şeylerde. E, Mersin'i evet yeni yeni üniversite şehri olmaya başlamış bir şehir olarak tanımlayabilirim.
Çoğu belediyeden farklı olarak çok farklı etkinlikler oluyor ve çok hoşuma gidiyor bu. Vahap Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Hani gençler adına çok önemli etkinliklerde bulunuyor. Mersin'de okuduğum için çok mutluyum.
Her yaştan gencin ilgi alanına uygun bir standla karşılaştığı, doyasıya eğlendiği festivalde en dikkat çekici etkinliklerden biri de cosplay'di.
Mersin tarafında çok fazla anime, manga ve oyun takip eden insanlar vardı. Hem biz o kitleyle buluşma imkanı yakaladık, hem o arkadaşları tanıyıp konuşup, muhabbet edip bu hobiye kazandırmaya çalışıyoruz burada. Umarım Mersin de bu konuda bir başkent olur diye düşünüyorum.
Özellikle cosplay yarışması için geldim ben buraya. Herkese fotoğraf çekmek istiyorum böyle. Çok heyecanlıyım kısacası.
Gerçekten bir belediyeden en çok istediğim şey yapıldı. Bu da gerçekten son noktaydı.
Öğrenci olduğumuz için böyle şeylerin bize ücretsiz olması çok çok güzel bir şey.
Arkamızda böyle bir belediyenin olması çok güzel. Gerçekten Mersin'e de bu yakışırdı.
Öğrenci kenti Mersin. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.